Siktir oradan.
Sadece söylüyorum.
Şehirden ayrıldığından beri işler çok değişti.
Orası kesin.
Artık işleri kimin kontrol ettiğine dair bir mesaj göndermeliyim. <laughs> Hoş geldin. Seni geldiğine pişman ederim. Karşında yeni bir statüko. Herkes bilir yepyeni bir çabu. Aç televizyonu.
Kamera hazır. Yayına üç, iki...
Saat başı ve yedi yıllık bir aradan sonra şehirde dolaşırken görülen malum kişiyi konuşuyoruz. Onu özleyen oldu mu? Kimse fark etti mi? Daha fazlası akşamki programda. Radyo İblisi şehre döndü. Neden buralarda takılıyor? Bu aileniz için ne anlama geliyor? Neyse ki iyi haberlerim var. O bir ezik, bir fosil ve düşmanca görünmek istemem ama... Bu iblis bir korkak. Bunu müjde kabul edebilirsin. İzleyicilerimi çekemez. Ben görselim o zor duyulur. Ona zaman ayırma. Söyleyeceği tek kelimeyi dinleme. Umarım güzel tatil geçirmiştir. Ama dönemeliydi. Kalmışken o radyoda bizler geçtik videoya. Onun ortası dönüştü kanlıya. Cehennem onsuz iyi. Neredeydi kimsikler ki?
Selam olsun, ne hoş dönmek yayına. Bir süredir havalı kimse bir yayın bahşetmemişti size. Günahkarlara müjde.
Ses ne demode?
Çıkar kovalayan orta karar bir video podcast'tense Vox güvensiz görünüyor, ilgi istiyor, her şeye heves ediyor ama olmuyor işte.
Hadi. Boş ver, dinleme.
Her gün değişiyor formatı.
Geleceğe bakıyorsun. Oysa eskide kalanı.
Vox belirttiği kadar güçlü mü? Yoksa sponsor ürünü mü? Viler olmadan o güçsüzün teki.
Yapma.
Ve işte en büyük bomba. Beni çağırdı takıma.
Dur bakalım.
Reddettim sonra uyuz oldu bana.
Seni ihtiyar puşt. Sana acı çekmeyi gö- göstereceğim.
Hay aksi, televizyon takılıyor.
Yok edeceğim seni küçük.
Korkarım ki sinyalini kaybettin. Bak şimdi. Pişman olacaksın döndüğüme. Aç sesi gittim de. Statükon gösterir yenildiğini. Ah ne keyifli. <laughs>
Siktir.